C W Enerji gelmiş. Buyurunuz, söz sizde.
Tabii ki orada e, şöyle bir hareketimiz vardı ki, evet, güzel bir hareketimiz vardı. Zaten hazır olarak geldi. Sıkça baktığımız hisselerden birisi. Şimdi e, biz burada e, yirmi iki elli ile yirmi beş doksan aralığını izliyorduk ki bu zaten son düşüş hareketinin e, en çok e, el değiştirdiği fiyat hareketlerinden birisiydi bu aralık. Bu aralıkta dinlenmemiz zaten bir tesadüf değildi. Şimdi bunun üzerine kırmamızla beraber biraz daha rahat bir alana geçmiştik. otuz üç doksanlara doğru e, o direncin testine yönelik hareketler görmeye başlayabiliriz. Yeter ki e, burada başarılı bir e, geri testinde yapmış durumda zaten kırılımdan sonra yirmi yedilere kadar geldi. Şu anda da bu akümüle süreci içerisinde bunu tekrardan yukarı yönlü devam ettirdiği sürece ki şöyle bir R S I'mizden de destek alalım. Evet, bu bölge herhangi bir sıkıntısı yok. E, otuz üç doksanları doğru bir hareket görebiliriz. Yeter ki burası kırılsın. Daha sonrasında kırk bir doksanlardaki o artık tarihi zirvemize yönelik bir alan yaratır bizim için.